Üzerinde evet sıkıntı var ama bak şurada iki tane üzerinde gözler çıkmış. Yani diyor ki iki tane göz aydınlığım var diyor. Merak etme, çok fazla kendini sıkma, bunaltma diyor. Bak burada önünde aydınlık bir kapı açılıyor aslında. Ufak tefek laf söz var. Onlar çok önemli değil, değil mi? Hemen burada kanatlar çıkmış. Kocaman kelebek kanatları. Diyor ki sen bu üçüncü ayın içerisinde diyor çok istediğin hayallerin, dileklerin, böyle muradın olan şeylere erişeceksin gibi görünüyor diyor. Daha eğlenceli, daha güzel vakitler geçireceksin. Böyle bir sürü. Şimdi diyor ki çok hayal kuruyor olabilirsin bu aralar. Özellikle de yani böyle o kadar güzel hayaller var ki ancak hayalle gerçeği sakın karıştırmıyoruz, değil mi? O kadar güzel hayaller kuruyorsun. Bu hayallerinin üzerinde de aydın ya işte şunu şöyle yaparız, bunu böyle yaparız. Belki ailecek oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz falan. İnşallah çok da güzel bir şekilde olur yani. Bu da çok asil bir at çıkmış zaten, böyle şeye de çıkmış, rahata da çıkmış bu at. Üzerinde de aydınlık var. Ufak tefek dedikodu var. Onları boş veriyoruz. Ve diyor ki sen diyor böyle hemen şimdiki zamanda ne bileyim böyle girdiğin kalabalık ortamlarda böyle bir şeyler duyabilirsin. Hani daha önce hiç duymamış olduğun şeyler. Birileriyle ilgili, belki geçmişte kaybetmiş olduğun insanlarla ilgili. Hani böyle ne olabilir biliyor musun? Şimdi böyle birisini kaybetmişsinizdir geçmişte, geçmiş kayıplardan. Ama sen bunu mesela o kadar iyi bir insan olarak biliyorsundur ki. Oysa ki onun da çok büyük hataları vardır ve bunları çok kimse bilmiyordur. İşte bunları öğrenim. Ya inanmıyorum bu böyle biri miymiş falan bile diyebilirsin yani. Burada büyükçe bir kedi çıkmış. Demek sen çok büyük rahata ereceksin. Diyor ki yalnız diyor etrafındaki insanlara dikkat et. Çünkü birilerinin iftiralarına uğrayabilirsin. Ne olabilir biliyor musun? Şimdi bu aralar tabii işte ne bileyim Ramazan'da şuydu buydu derken çok kalabalık ortamların içerisinde olduk. Birileri hani böyle bir taraftan Allah Allah, bir taraftan yallah yallah, bir taraftan ibadet, bir taraftan dedikodu. İki vakit içerisinde dikkat et. Ya evet biz öyle bir şey demedik, şu da yanımızdaydı falan gibi bir şeyler der, seni de o işin içerisine çekebilirler. Burada kendine dikkat et. Mukayyet ol. Tamam mı? Kendine dikkat et. Önünde açılmış aydınlık kapılar. Gitmek istediğin bak yollar var ve yol planları yapacaksın gibi görünüyor hemen önümüzdeki günlerde. Yalnız daha güzel bak. Çok önemli bir telefon, beklediğin haber geliyor. Evet sıkıntılarım var ama geçecek inşallah. Şimdi burada bir yola gideceksin. O gittiğin yol bak insanları ne zaman daha iyi tanırız değil mi? Şimdi bazı kayıplar verdiğimizde tanırız. Ben mesela annemi babamı kaybettiğimde herkesin gerçek yüzünü gördüm. O güne kadar o her şey güllük gülistanlık. O güne kadar zannediyordum ki biz ne kadar güzel mutlu bir aileyiz. Yani hiç kimse